Mayura!
Anne, baba, ben sözümü bozuyorum. Ama bunu sizin için yapıyorum. Sizi bırakıp hiçbir yere gidemem.
Mayura!
Baba, anne, babaanne. Omkar, Omkar lütfen. <laughs> Piyush.
Mayura.
Hayır.
Omkar!
Neden gitmedin Mayura? Seni göndermiştik. Neden geri döndün?
Baba.
Biliyordum. Babasını burada bırakıp gitmeyeceğini biliyordum. Ve geri gelmesi gerektiğini. Bu yüzden adamlarımı peşine göndermedim. Çünkü buna gerek yoktu. Rahat olun dedim, rahat olun. Mayura kendi ayağıyla bize gelecek. Her seferinde olduğu gibi haklı çıktım. Bunları neden yapıyorsun? Sen okumuşsun, daha iyi anlamalıydın. Bana karşı gelmenin sonuçlarını biliyorsun. Ailen senin yaptıklarını hayatlarıyla ödeyebilir.
Hayır. Lütfen.
Ne yapacağımı söyleyeyim. Önce babanı öldüreceğim.
Hayır.
Belki o zaman mesajımı anlarsın. Öldüreyim mi?
Hayır, hayır, hayır lütfen. Lütfen babamı incitme lütfen.
Mayura, senin hayatın tehlikedeyken gerçekten korkmuştum. Ama senin canın için değil. Çünkü artık güzel değilsin. Çok korkunç bir yüzün var. Bana bir faydan yok. Mayura, eğer sen ölseydin intikamımı alamazdım. Henüz hayatını tamamen mahvetmedim Mayura.
Mayura neden geri geldin? Sana kaçmanı söyledim. Neden kaçıp gitmedin? Ölmem gerekiyorsa ölürüm.
Hayır baba.
Oğlum, kapa çeneni. Onun senin kızın olduğu kadar sen de benim evladımsın.
Ama anne.
Yaşlı annenin önünde ölmekten bahsetme. Ne hale geliyorum farkında mısın? <laughs> Böyle uğursuz şeyler söyleme.
Babaanne lütfen ağlama, ağlama. Sanırım Mayura öyle olsun istiyor. Onun arzusu sevgili babasının öbür tarafa gittiğini görmek.
Hayır.
Bu yüzden böyle davranıyor. Bali, tetiği çek.
Ha, ha, hayır, lütfen yapma.
Hayır, hayır. Lütfen, lütfen.
Lütfen, lütfen.
Lütfen yapma, lütfen. Babamı bırak lütfen. Lütfen Omkar, ailemin gitmesine izin vermeni rica ediyorum. Lütfen rahat bırak babamı, lütfen bırak onu, sana yalvarıyorum. Ne olur dinle beni.
İstediğin kadar ağlayabilirsin Mayura. Bir şeyi merak ediyorum. Aileni ne kadar sevdiğini görmek istiyorum.
Hayır, lütfen. Omkar lütfen. Yapma bunu, sana yalvarıyorum Omkar. Lütfen ailemi rahat bırak. Senin düşmanlığın bana. Bana ne istersen yapabilirsin ama lütfen ailemin gitmesine izin ver.
Hayır Mayura. Onun önünde diz çökme. Yapma Mayura. Omkar. Lütfen ailemi bırak Tanrı aşkına.
Ayağa kalk kızım, hadi. Ayaklarına kapanma onun. Onurumuz var Mayura. Bunu kaybetme. Kalk oradan, kalk kızım.
<laughs> Hayır oğlum, hayır. Hiçbir şey söyleme. Vurulmanı istemiyorum. Lütfen sessiz ol. Lütfen bir şey deme.
Benden intikamını istediğin şekilde alabilirsin. Burada ayaklarının dibinde olacağım. Ama lütfen aileme zarar verme. <laughs>
Eğer Cabalpur'dan ayrılmaya çalışırsan sana yemin ederim, ailen bu dünyayı hep birlikte terk edecek.
Hayır. Hiçbir yere gitmeyeceğim ben. Yemin ederim gitmeyeceğim. Söz veriyorum ama ailemi rahat bırak.
Aldığın nefes bana esir Mayura.
Ben yürümeni istersem yürürsün. Dur dersem sen durmak zorundasın. Yoksa ne olacağını biliyor musun? Bali!
Hayır!
Omkar!
Oğlum!
Ah, olamaz.
Oğlum!
Hayır.
Oğlum!
Omkar!
Oğlum! Hayır, hayır.
Hayır evlat. Hayır. Karşımda olduğun sürece bu öfkeni dizginlemek zorundasın. Aksi takdirde Mayura'nın babası ölecek. Onu bırakın.
Babam ağır yaralandı. Lütfen yardım edin. Kimse yok mu?
Amca!
Hayır.
Ne oldu ona?
Amca, onu hastaneye götürmeliyiz.
Hastaneye gitmek zaman kaybından başka bir işe yaramaz kardeşim. Hiçbir hastane, klinik veya eczane onu tedavi etmeyecek. Mermer Kralı'nın emirlerine uyacaklardır. Mayura, sen bir doktorsun. Onu eve götür. Yarasına zerdeçal sürüp pansuman yapın. Bundan fazlasını yapamazsınız. Ne de olsa küçük bir yara. O ölmeyecek. Bugün canını bağışladım. Ama yarın ne olur bilmem.
Piyush dikkat et.
Ne diyorsun sen? Ama konuşmuştuk değil mi? Ne? Buraya gelemez misin? Doktor, beni dinlemelisin. Alo, alo doktor, alo.
Ne oldu?
Doktor gelmeyi kabul etmedi. Herkes Omkar'dan çok korkuyor.
Üzgünüm baba. Bu benim yüzümden oldu. <laughs> Hepsi benim yüzümden oldu baba. Sana bir şey olmasına izin vermeyeceğim. Anne tut şunu.
Ama Mayura, ona ne oldu? Bize de söyle.
Yaralandığı için şok geçirdi. Sana bir şey olmayacak baba. Ağrın azalınca bilincin yerine gelecek.
Sen burada olduğun sürece acı azalmaz.
Sadece babanın değil, hepimizin. Senin yüzünden bugün tek oğlumun canı tehlikedeydi. Adamın biri silahını oğlumun başına doğrultmuştu. Ya o tetiği çekseydi? Ne olacaktı? Ha?
Sen, sen neler söylüyorsun anne?
Çocuğunu acı içinde görmek seni üzüyor değil mi? Kendi çocuğumu böyle görmek de beni üzüyor. Onu ben doğurdum. Bak Mayura, sana destek olmak için elimizden geleni yaptık. Elimizden gelen her şeyi yaptık biz. Ama bu yüzden oğlum bugün can verseydi ben perişan olurdum.
Hayır, hayır babaanne, hayır.
Babaanne öyle olmadı. Şimdi yok yere...
Yaşlıyım ama deli değilim. Omkar onun için deliye dönmüş durumda. Durmadan peşimizden geliyor. Hayatımızı cehenneme çevirdi. Bak Mayura, oğlumun hayatını daha fazla tehlikeye atamam.
Ama babaanne, ben de benim yüzümden ailemin ya da senin acı çekmenizi hiç istemiyorum. Ben sadece...
Omkar senin ne istediğini umursamıyor. Hepimiz acı çekiyoruz Mayura. Evet, hepimizin hayatı tehlikede. Ve acımızın sebebi sensin, sadece sen.
Hayır babaanne, lütfen bana bunu söyleme. Lütfen bütün dünyanın yaptığı gibi sen de beni suçlama lütfen. Siz benim desteğimsiniz. Siz benim cesaretimsiniz. Sizsiz ne yaparım hiç bilmiyorum.
Ne kadar? Ne zamana kadar senin dayanağın olabiliriz? Eğer böyle devam ederse buna gücümüz yok. Omkar'ın ne dediğini duymadın mı? Omkar eğer ona kulak vermezsen hepimizi öldüreceğini söyledi. Babanı öldüreceğini söyledi. Git artık Mayura. Terk et bizi. Omkar'a geri dön. Sana nasıl davranırsa davransın onunla kal. Ama lütfen, lütfen buradan git. Senden rica ediyorum kızım. Git buradan git.
Hayır, sen neden böyle konuşuyorsun? Beni uzağa gönderme babaanne. Beni annemden babamdan uzaklaştırma lütfen babaanne, lütfen.
Yanında kalmak istediğin babam var ya. İşte Omkar seni ondan uzak tutmak istiyor. O senin babanı öldürmek istiyor. Bak Omkar senin yüzünü mahvetti. O bir hataydı, çok büyük bir hata. Ama eğer senin yüzünden baban ölürse bu bir suç olur.
Oğlum ölürse ben yaşayamam. Evladım ölürse ben de ölürüm.
Hayır babaanne, nereye gidebilirim? Ailemi bırakıp nereye gidebilirim söyler misin?
Kayınvalidenin evine. Seni evlendirmedik mi? Kayınvalidene git. Bu ülkede kayınvalidesi tarafından her gün aşağılanan ya da işkence gören o kadar çok kız var ki kocaları onları gece gündüz döver. Ama onlar evlerinden ayrılmaz. Yüzünde bir iz bıraktı. Evet, bunun farkındayım. Ama bunun için ben bütün ailemin hayatını riske atamam. Git kızım, kayınvalidene git.
Babaanne lütfen bunu söyleme bana lütfen.
Hadi kızım, kocanın yanına git. Ayaklarına kapan. Ondan özür dile. Önünde diz çök. Yalvar işte. Ne istersen yap ama. Kayınpederinin evine git, yoksa başımız belaya girer.
Büyük anne, Mayura'yı o cehenneme nasıl gönderirsiniz?
Sen neden onu kışkırtıyorsun? Neden onunla dolaşıyorsun? Sen git buradan, hadi git.
Anne, kızı biraz anlamaya çalış. Mayura'yı o eve nasıl geri gönderirsin? Onu bir kez göndermiştik. Bak yüzü ne hale geldi görüyorsun. Şimdi oraya giderse kızıma ne yapacaklar kim bilir.
Dul kalmak mı istiyorsun? Kocanın öldüğünü görmek mi istiyorsun?
Babaanne.
Bir dulun hayatının ne kadar zor olduğunu biliyor musun sen ha? Neden hepiniz oğlumu öldürmek istiyorsunuz? Söyleyin neden? Özür dilese, biraz taviz verse ne olur? O kadar önemli bir iş değil bu. Hayır Mayura. Buradan gideceksin. Kocandan özür dile ve affedene kadar geri dönme. Bana bu iyiliği yapmalısın. Yapmak zorundasın, yapmak zorundasın.
Hayır babaanne lütfen bana bana sizden uzağa gitmekten bahsetme, bunu bunu söyleme babaanne lütfen babaanne. Hayır hayır lütfen.
Babaanne!
Hayır hayır lütfen.
Babaanne! Mayura!
Yeter! Kal orada Sureka. Orada kalacaksın. Dinle Mayura. Bu eşik senin sınırın olacak, tamam mı? Artık buradan öteye geçmeye çalışmayacaksın. O seni affedene kadar o eşikten geçmeyeceksin. Yüzündeki iz kesin senin hatan yüzünden olmuştur. Unutma diye Omkar sana bir işaret vermiş.
Babaanne.
Git! Git ondan özür dile. Bir daha da bu eve dönme.
Divalim her yılki gibi parlak olacak. Ama seninkini cehenneme çevireceğim Mayura.
Babaanne! Babaanne lütfen kapıyı aç babaanne. Lütfen beni oraya geri gönderme. Ben ailemle kalmak istiyorum babaanne. Ben sizinle kalmak istiyorum. Lütfen. Lütfen kapıyı aç babaanne lütfen.
Kızım benim.
Buradan gidelim. Kalacak bir yer bulalım.
Hayır Piyush, buradan hiçbir yere gitmeyeceğim. Burası evim, onlar benim ailem. Ailemi bırakıp bir yere gitmeyeceğim. Babaanne! Lütfen kapıyı aç babaanne, lütfen. Babam iyi değil Piyush. Babam hala kendinde değil. Uyandığında bana ihtiyacı olacak. Onu bırakıp nasıl gidebilirim ben? Hiçbir yere gitmeyeceğim. Ya Omkar? Ya Omkar yokluğumda gelip bir şey yaparsa?
Dinle Mayura. Burada vakit kaybetmenin bir anlamı yok. Lütfen gidelim.
Piyush, kendi kazancımı ya da kaybımı düşünmüyorum. Ben bundan sonra sadece ailemi düşünüyorum. Ailemi bırakmayacağım.
Mayura sen herkesi düşünüyorsun ama büyük annen seni düşünmüyor.
Babaannem için sakın kötü bir şey söylemeye kalkma Piyush. Beni o kadın büyüttü. Oğlu ve hayatı için endişeleniyor. O yüzden öyle konuştu. O, o beni çok seviyor. Ben bunu biliyorum. Altın gibi bir kalbi olduğunu biliyorum ben. Onu nasıl bırakabilirim? Asla bir yere gitmeyeceğim. Ben anlamazsam onun endişelerini kim anlayabilir ki? Bugün Diwali. Diwali'de insan asla evini terk edemez.
Mayura bu Diwali'yi sabırsızlıkla bekliyordu. Ne de olsa senin için birçok felaket planladım. Onlarla karşılaşınca ne yapacaksın merak ediyorum.
Diwali'de rangoli neden yapılır? Bize mutluluk ve renk vermesi için. Benim başka rengim yoktu ama aslında bütün renkler birleşince beyaz olur. Bu yüzden beyaz kullanarak bir rangoli yaptım. Bu bayram bize hayırlı olsun.
İyi bayramlar Mayura.
İyi bayramlar Piyush.
Her zaman mutlu ol. Şimdi sen buna devam et. Ben de yiyecek bir şeyler alacağım. Tamam mı?
Babam her Diwali'de bize maytap getirirdi. Hepsini sevinçle yakardık. Ama bu sefer kaderim bu yarısı yanmış maytap.
Bu maytaplar ve rangoli'nin renkleri bile Mayura'nın gecesini aydınlatamayacak. Bali, onun bayramını karart.
Yapma sakın, hayır. Bali! Omkar! Hayır, Bali! Bali, Rangoli'ye saygısızlık etme, Bali! Bali, hayır!
Bu sesler de ne böyle? Dışarıda bir şeyler oluyor.
Omkar, durdur onu! Bali!
Bu Mayura'nın sesine benziyor. Ne oldu? Mayura, geldim kızım.
Sessiz ol ve burada kal. Mayura Omkar yüzünden bağırıyor. Bırak onunla savaşsın.
Anne, sen nasıl bu kadar bencil olabiliyorsun?
Öyle mi? Sen kendi çocuğun için ağlayıp endişe edince bir sorun yok. Ben yapınca bencil mi oluyorum? Hı?
Mayura, senin hayatın bir matem. Bir bayramın rengine ve ışığına ihtiyacın yok. Artık sadece karanlığa tanık olacaksın. Ailenin desteğiyle bana meydan okumaya çalışıyordun. Onlar bile seni evden attılar. Bu yüzden dışarıda duruyorsun. Ve sevgili arkadaşın Piyush, seni düşünse bile uzun sürmeyecek. Sana söz veriyorum Mayura. Sen şimdi karanlık bayramını kutlayabilirsin. Bu da benim bayramım.
Sen hayatımı nefretle doldurmak için elinden geleni yapabilirsin. Ben her şeye rağmen bir umut ışığı bulacağım Omkar.
Senin umudun Piyush yüzünden hala ölmüyor Mayura. Yakında onu da senden koparacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.